Merhaba efendim, Evrim ben Ata Estetik'ten. Şimdi iki tane çok çok güzel biliyorsunuz BBC'miz var. BBC bizi bütün hayatımız boyunca makyaj yapmaktan kurtaracak olan mükemmel iki ürün. Genosys'in BBC'sinde leke açıcı faktörler var. İçerisinde arbutin var, E vitamini var, 30 artı SPF ile güneş koruyucu var. Kapatıcılığı çok güzel ve güzel bir parlaklık veriyor cildimize. Bu aslında, kusura bakmayın, özür dilerim, Korelilerin hani cildi gibi ben parlayayım da ışıldayım diyorsanız BBC size göre. Ama sivilcem var, cildimde sıkıntılar var ve cildim çok yağlı diyorsanız, BBC'nin parlaklığını sevmezseniz Schrammek'in çok güzel bir blemish balmı var. Bu Schrammek'te 50 artı faktör güneş koruyuculuğu, aynı şekilde kapatıcılığı çok güzel, daha mat. Bunun da tedavi edici yanı daha fazla. Yani sivilceye daha iyi gelen, skarlara daha iyi gelen, içerisinde daha medikal diyeyim maddeler olan Schrammek var. Seçim sizin. Hangisini beğeniyorsanız. Görüşürüz efendim.